Merhaba arkadaşlar.
Ve başladık. Merhaba arkadaşlar, kardeşimin dediği gibi e, burada karakterlerimizi size ilk önce tanıtacağız. Sonra oyuna başlayacağız. Nasıl karakterler var, nasıl güçleri var, nasıl özellikleri var, nasıl yaratılıyor, bunlara bunlara bakacağız. Şuradan benimki Melek Prens, bayağı bir geliştirdim. otuz ikinci level. Şimdi yeni bir karakter oluşturmak için giriyoruz.
Bir dakika.
Bakın Elios'lar. Hı? Neyse.
Sen devam et.
Ee, ikiye bölünmüş. E, Atrea'nın alt bölümünde yaşayan Elios'lar çok ışık gördükleri için e, nasıl desem, bunlar iyi ve kötü değil. Yani Asmodier'le Elios iyi ve kötünün savaşı değil. İkisi de aynı ırktan aslında da farklı yerlerde yaşadıkları için doğaları değişmiş. Hepsi bu. Ee, ve bunlar birbirleriyle savaş halinde. E, Asmodier'i seçin, seçince Elios seçemiyorsunuz. Elios seçince Asmodier'i seçemiyorsunuz ve Elios seçince Asmodier'le konuşamıyorsunuz. Öyle bir dilleri anlaşılamıyor ve Asmodier sizle dili anlaşılamıyor. Şimdi fraksiyon seç diye giriyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi Özkan anlatsın. Kaç karakterimiz var? altı karakter var.
Altı karakter var.
Yanlışlıkla girdim, pardon.
Üzgünüz. Ben
Hı. Savaşçıdan sanatçıya kadar hepsine gireceğiz. Özkan, savaşçı nasıl?
savaşçı kuvveti yüzde on, has hassaslık yüzde yüzde yüz, bilgi yüzde doksan.
Şunları say. Hassaslık. Bilgi. doksan.
Tam iyi değil bilgeleri.
Dur. Evet dur. Sağlık. yüz on sağlığı, çeviklik yüz, istek doksan. Güzel bir tank özelliğine sahip. Çok güzel bir karakter.
Kız da dahil.
At, e, keşiferi.
Keşiferi.
Biz bundan almayı düşünüyoruz.
Ama ben bunları istemiyorum.
Niye?
Yok, sevmiyorum ben. Anlat. Bunları sevmem. Büyücüyü gösterelim bazıları.
E, keşiferi kuvvet. Yani ortalama özellikte ama hızı çok güzel. Hız özelliği.
Evet, süper, hızlı süper.
Büyücü. Büyücünün savunması iyi değil. Kuvveti orta seviye. Yani yaklaşırsan ağzını burnunu kırar, kırarsın kolay kolay.
Bir de canı falan iyiydi.
Papaz. Papazı biz de bilmiyoruz. Bence e, savaşçı ile büyücü arası bir şey.
Mühendis.
Mühendis e, şeylere binebiliyor.
Robotlara falan bir arkasında gördüğünüz gibi ve erkek ve kadın karakter için de geçerli. Silah kullanıyorlar. Normal bizim zamanımızdaki gibi de oluyor. Sanatçı. Sanatçı. Sanatçı çok güzel bir cam basıyor. Çok güzel bir cam basıyor.
Ama kendi sağlığı kötü.
Ha ha, çabuk yeniliyor. Şimdi biz hangisini seçeceğiz?
Görürseniz yani çok kolay keşif olmaz ama ben sevmiyorum.
Bu sefer papaz olalım.
Ya. Arkadaşlar bir dakika bir dakika.
İlk kez ilk kez bir deneyelim. Dur dur, aynı karakteri yapmayacağız zaten.
Tamam.
Aynı karakteri yapmayacağız.
Papaz. Papaz oluyoruz.
Neyse, geri geldik arkadaşlar. Adı ne olsun?
Hadi ne olsun.
Şunu alalım.
Yok ya, böyle kötü oldu.
Öküz gibi oldu, hayvana bak. Sevimli, özel.
Aha bak şu şu.
Hı.
O, o çevik. Çeviye gir. Çevik.
Çevik papaz olmaz. Papaz tank özelliğine sahip.
Çeviye girdi.
Uyarlamalarını yapalım.
<coughs>
Oldu aslında. Bu iyi.
Oo, bu güzel oldu.
Güzel. Vücut detayı biraz iri yapılı olsun. Hayvan gibi oldu.
Şey biraz da biraz da ya boyu güzel olmadı gibi.
Yok la, güzel.
Şey biraz şişmanlat.
Böyle minnacık da yapabiliyorsunuz.
<laughs> Minnacık olduğunuzda kolay yenilecek gibi demeyin.
Her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Yüz detayları var. Yüz uyarlamaları, aksesuar, yüz şekilleri, saçları, aksesuarları. Aksesuar olarak şunu
Yok ya, güzel olmadı. Bak şu güzel olur.
aklına
İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz.
ha, bu güzel.
Bu ne ya?
Ne yapsam?
Arkası çıktı eşek. Bu ne lan? Öyle. Kusacağım bak şimdi.
Ben hayvan var. Maymun var. Yüzde resmi. Bu iyi oldu.
Aynen. Karakter oluştu be. İsimler.
İsim vermedik. Vereceğiz ismini. İsim verelim. Standart. Sert.
Herhangi bir yerde savaşalım.
Hayvan sesi lan bu. Öküz.
<laughs> Bir de size bir şey diyeceğim.
Bildiğin öküz. Duygusuz.
Şu buradaki beğendiğimiz giysiler orada çıkmıyor.
Evet, buradakiler en üst seviye giysileri.
doksan yetmiş falan öyle.
Hey, bana güven, tamam mı?
Bu adama yakıştı bu ses.
Aynen ya.
Ne olsun adı?
O da papaz. <laughs> Ne olsun? Papaz.
Ee, ne olsun?
Aha ben buldum.
Dur dur. Dur. Nasıl genç değil mi? Savaş.
Yok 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 hayır. Savaşçı olmaz.
Dur.
Mavi. Süvar. Süvari mi? Olur o. İnşallah ki... Oh. Biri seçmiş arkadaşlar. Hangi isim?
Kes. Bu videoda küfür olmayacak. Çocuklar da izlesin lan. E bu çocuklar izliyor, biraz da küçükler izlesin.
Ya yürü. Bakın bu cücük.
Ne diyelim? Şimdi.
Cücük bu. Papaz. Yıldırım. Yıldırım.
Hmm.
Ateş. Onu da seçmişler. Ben isim olmuyor ki.
Dur oğlum. Buz diyelim. Buz gibi adam sonuç.
Üçü, üçü dakikamız gitti. Bunun yüzünden.
Ne benim yüzümden lan?
Bunun yüzünden Proto adı koyacağım.
Aynı ad karakter zaten var. Buzul. Bu adı kullanıyoruz. Oh be. Şimdi karakter yarattı.
Size demiştik. Aynısı gelmiyor demiştik.
Bakın yeni kıyafetler geldi. İşte Melek Prens benimki.
Ama
Buzul da Özkan'ınki.
süper bir tane. Bu benimki.
İlk kez deniyoruz ha bunu.
Bakın dur.
Papazı. Dur başlatsa basmasaydı.
Başla. Boş ver.
Bakın şeyi, pinimizi değiş, yani gizlemiyoruz. Çünkü şey zaten hem kolay hem de zaten hesap bilmedikten sonra ne işinize yarayacak?
Yanlış yazdım. Yanlış yazdın.
Bakacağım dur. Vallahi yanlış yazmış. Neyse. Bir.
Kafası gitti arkadaşlar.
Sus. Adamlar az bir şey.
Ben kadın he.
Kadınlığı bırak. Özkan.
Heh, şimdi girdik arkadaşlar.
Zaten çok kolay. Birden sekize kadar. Bu video şimdi bitecek birazdan.
Bu donuyor video çektiğimiz için, o yüzden burayı es geçeceğiz maalesef.
Şimdi video bitiyor.
Bitti bitecek yani.
Güle hoşça kal. Hoş, hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Sakın.